Herkese merhaba, ben Cranium ve Outlast'e devam ediyoruz. 5. videodasınız. Buraya kadar izlediyseniz sadece hatırlatıyorum. Evet, en son iki tane vanayı çevirip burada kalmıştım. Yapmam gereken şey şu oğlanı atlatıp ne yaptıysam, ne halt yediysem ona ulaşmak ve beni duydu. Evet. Geçmiş olsun. Yazıklar olsun be. Yazıklar olsun. Şöyle. Hayır. Oha. Evet, ya kalbimizi söktü ya bir şey söktü yani. Oradan bir şey söküp aldı ama ne söküp aldığını ben söylemek istemiyorum. Alt kavşağa ulaşmak için merdiveni kullan. Oo, pil buldum bu arada. Ha, şuna mı gideceğim? Şu an iki vanayı çevirmiş durumda başladık herhalde. Ve adam yok. Nereye gideceğim ya? Ha, buraya gideceğiz herhalde. Evet, burası su doluydu. Artık değil. İyi, güzel, kolay oldu bizim için. Hiç fena değil. Evet, bir ceset daha ve tamamen karanlık. Yani gerçekten herhalde oyunun en karanlık yerine geldik şu an. Evet, ceset koymak için değişik bir yer. Adam aslında yani vakit ayırmış buraya. Bayağı bir dizayn etmiş yani. Ne yaptım ben? Evet, şu an çıkıyorum ama hani mantıklı bir şey mi yaptım? Ne oluyor lan?
Evet, bir tanesi demin Walrider diye bağırdı. Ona dikkat ettim. <clears throat> Walrider. Neyse. Neyse, bizden uzak olsun. Ne olur. Bu ne lan? Peder sen misin?
You don't have to be scared of me. I can tell we're the same. You still know what's real. The doctor's dead. You know that, right? Dr. Wernicke died before he even started working here. What kind of experiments does a dead doctor perform on living patients? That's the question.
Evet, biraz şaşkınım yani, neden bilmiyorum. Dilim damağım kurudu bir anda, konuşmayı kestim. Oo, pil. Nice. Tamam. Şu delikten biz gidelim. O adam demin bize bir şeyler dedi ama ben pek dikkat etmedim ya. Ne olacak şimdi? Konuyla ilgili bir şey dedi. Neyse, ne yapalım, sürpriz olur artık. Oo, çok güzel. Şimdi kan için ayrı bir tüneldeyiz. Kanalizasyonun kan bölümü. Bu nasıl bir mantık? Demin şuradan mı geldik biz? Yok, hayır. Bura değilmiş. Tamam, belli ki böyle gideceğiz. Bas! Evet. Bir alkış. Bir alkış alalım lütfen bu adama. Artık her şeye hazırım. Yukarıdan düşecek cesetlere, organlara, yerden çıkacak kollara, bacaklara. Her şeye hazırım şu an. Garip sesler duyuyoruz. Garip garip sesler duyuyoruz.
Ne yapsak? Bilemedim. Pil var mı pil? Şuraya bir bakalım mı? Tamam, bakmayalım. Huh. Ucuz kurtulduk. Evet, bizim karakter de iyice kendini kaybetti. Kendine gel lan. Gel lan. <laughs> Kendisine gelsin artık lütfen. Ben şey yapıyor muyum? Yani hakikaten karanlık. Bir bok görmüyorum şu an. Yani şu an dediğim ışık kapalıyken. Oraya gidiyoruz herhalde. Yine mi pil bitti? Oh be, sonunda aydınlık bir yere çıktık. Çık, çık şunun üstüne. Ceset düşer mi? Ceset düşmedi. Peki madem öyle. Evet, böyle bir şey bekliyordum işte. Bunu bekliyordum işte. Ha, ne oldu? Yemedim. Yemedim işte. Hadi bakalım. Tamam. Şarjör değişelim. Ve yolumuza devam edelim. Karanlıklar diyarındayız. Çok güzel. Bir suya atlayacağız herhalde illaki. Dur! Ulan gerizekalı, ben atladın sandım. Meğersem yine artistik yapıyormuş bizim herif. Fazla pil kullanmak istemiyorum. Aa, pil çıktı. Güzel haber. Artık kullanabiliriz. Bir sonraki pile kadar zaten 10 tane var. Şuraya çıkalım madem. Lan çık. Çıkacak mısın? Evet. Buraları pek sevmedim açık söyleyeyim. Hiçbir şey göremiyoruz çünkü.
Neden pil arıyorum ki, zaten 10 tane var. Oh! Lanet oyun. Neden korku oyunları oynuyorum ki? Başka oyun mu yok? Artık yani ne yapacağız bilmiyorum. Ya böyle duvar kenarından gidelim bari. Bir şeyler görmek istiyorum çünkü. Müzik değişti biraz. Ben bir şarjör değişeyim. Ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz. Ufaktan bir tırsma başladı. Hı. Acaba kenarlardan gitmemek mi lazım? Işık gibi bir şey var. Ne o? Oo, orada şey var. Merdiven herhalde. Öyle benzettim. Hadi yetiş. Koş. Hayır. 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 Yine geldi. Yerimiz çok kötü. Yerimiz çok kötü. Ne yapacağız? Şu an nerede bilmiyorum. Buradan nasıl çıkacağımı da bilmiyorum. Şimdi biraz düşünelim. Biraz düşünelim şimdi. Belli ki şuraya çıkmam lazım. Ve alt kısmı kırık olduğuna göre oradaki platforma bir yerden çıkıp merdivene atlayacağız. Ve Cranium farkı işte gördünüz. Cranium farkını. Hazırsanız gidelim. Ha, buradaymış zaten. Koş oğlum koş. Koş, bu herif burada bir yerde. Burada. Burada. Oğlum çık.
Lan çık, hayır, inme. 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 Hayır. Lan! Lan sikeyim. Nereye gideceğiz? Ne yaptığımı bilmiyorum. <laughs> Bir tane daha var. Peşinden gidelim. Ha, şu anda güvendeyiz işte. Oh, şu an güvendeyiz. Şu an bize burada hiç kimse ulaşamaz, dokunamaz. Yerimi çok sevdim ve burada bırakacağım. Ya da şöyle save edecek bir noktaya gelir mi? Burada save ettin mi oyun? Tamam mısın? Bence save etmiştir. Artık save etmiştir. Ya bu kadar ceset nereden gelmiş olabilir ya? Siz hayvan mısınız? Neyse. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere tekrardan.
Hoşça kalın.